Merhaba arkadaşlar, bugün kendi mekanik klavyemi yapıyorum. Bakın malzemeler burada. Malzemelerimiz birazcık switch, optik switch bunlar. Birazcık tuş takımı. Bir de bunun için açar gösteririm size. Şimdi arkadaşlar burada tuşlarımız var. Az önce gösterdiğim gibi bu Customer Kit diye geçiyor. Bunu bir açalım. Anlayabilirsek gelir zaten. Bu Customer Kit'in içinde bu klavyenin devreleri falan var. GamaKay iki nokta dört kablosuz ve Bluetooth özellikli olanını aldım. E işte şurada bazı tuş kontrollerinden bahsediyor. Bunu göstereyim size sonra. Customer Kit dediğimiz arkadaş bu. Bakın burasında da kendi multimedya tuşları var. Bunu satın aldım böyle. Kendi klavyemi yapabilmek için diğerlerini de gönlünüze göre satın alıyorsunuz. Şurada da bir şey var. Bu neymiş? Bu da kablosu ve switch sökme aparatı. Bu da kablosu işte. Bakalım şurasında bir açma kapaması, Type-C bağlantısı var. Burada artık hoparlör mü bu? Bilmiyorum, buna bakacağız. Burada da bir sürü switch'im var. Bu switch'leri arkadaşlar gönlümüze göre takacağız buraya. Önce switch'lerimizi yerleştirmemiz lazım. Tabii her şeyden mühimi. Şu altında iki tane pin var. Şurada. Bu pinlere uygun bir şekilde bunu yerleştireceğiz. Yani şu mesela bir mesela bu yerleşti şu an herhalde. Bunlar arkadaşlar optik switch'ti. Bakın ses yok. Optik switch deniyor buna. Çok hızlı çalışıyor. Bu şu ana kadar sahip olduğum en iyi klavye olacak büyük ihtimalle. Çünkü yani optik switch'li yaptım. Tamamen gönlüme göre. Bluetooth'lu bağlantısı da var. Şuradan multimedyası da var. Çok fazla gereksiz tuşu da yok. Ama mesela burada delete falan da var. İstediğiniz gibi. Bunların her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Önce kendimize şey yapalım. Şimdi bazı deliler olabilir. Buraya böyle tek sıra gidersem kafayı yiyebilirler. Mesela ben de böyle dağınık takılsın isterim. Şu pinler arkadaşlar yan yana değil. O yüzden tek bir yönden takabiliyorsunuz. O yüzden dikkatli olmak lazım. Fazladan pinim var. Bir sürü pin aldım. altmış yedi tane pin kullanacağım sanırım şuraya. Şey switch.
altmış yedi tane alıyor bu klavye diyebiliyorum. yüz yirmiye yakın switch'im var. Yarın öbür gün başka klavyede yapmamız gerekirse diye. Şaka bir yana gerçekten eğlenceli bir iş. Bir de farklı bir switch alıp mesela klavyenizi değiştirebilirsiniz ondan sonra. Bunun daha fazla özelleştirmeleri de var. Şunu direkt Customer Kit ile aldım ben. Ee, Customer Kit'siz de alabilirsiniz. Yani alttaki tablasını ayrı, üstünü ayrı da alabilirsiniz ama bu sefer aynı sayıda tuş olanından almanız gerekecek. Aha bak bu pini yamulttum. Şurada bir pini yamulttum yanlış takıp. Dikkatli olmak lazım. Ama Allah'tan fazlalık var bende. Ha bak kendinden yamuk gelen de var. Bak mesela bu yamuk gelmiş. Kendinden yamukmuş. Ben yamultmamışım. Bu da öyleydi mesela. Kargoda bu yamulmuş olabilir. Bu niye girmiyor? Bu da yerlerim değişti. Hayır. İyi oturtmak lazım. Yalandan switchlerinizi elinize almayın. Switchlerim çok kaliteli ama. Optik switch. Bunu kendime kullanmaya yapıyorum yani direkt. Bunu var ya aslında marka yapacağım böyle Batyouone klavyeleri. Bir kendi klavye markamı çıkarayım mı Batyouone klavyesi diye. İçinde sadece böyle en iyisi olsun böyle. Artık en iyi klavye benim tecrübelerime göre neyse. Şimdi optik switch'i ilk defa uzun süreli tecrübe edeceğim bu küçük klavyede. Hem bu ebatta hem de optik switch'i olan klavye yok yani. Ha, illa bir yerden bulursunuz da bende yok yani. Peki e, Batyouone böyle klavye yapmayı nereden öğrendi? Abi, gelecekteki çocuğum der mi acaba? Anne, anne, babam böyle klavye yapmayı nereden öğrendi? Ya da mesela bir gün bir tane çocuğum olur şey der bana. Bana işte şu, baba şu klavyeyi alır mısın? Sana daha iyisini yapayım mı evladım falan desin. Bu pembe de böyle biraz gay switch'i gibi ama pembe switch değil yani, bu optik switch. Boru değil arkadaşlar. Yani switch fenasal bir switch. Öyle. Bak çok rahat giriyorlar aslında ha. Ben çok bakma, çok kollamıyorum alttaki pinleri yani video çektiğim için. Böyle ince hesap yapmıyorum. Çok iyi oturuyorlar. Çok iyi oturuyor dedim ya, hemen bir şey yap.
Burada bir tuş. Tıklama özelliği de var. Tamam. Bu da tuş takımımız arkadaşlar. Tuş takımımızı açalım böyle. Hop. Burada istemediğiniz kadar tuş var. İstediğinize istediğini takabiliyorsunuz. Bunu gönderelim. Evet, bizim tuşlar bunlar. Buradan A, B, C, D, E, F, G'ler falan filan. Her şeyi koyabiliyoruz. Mesela kafadan direkt bir space koyayım sizin için. Bunu nereye koyuyorum ben ya? Space'i koydum. Mesela Alt Win koyalım. Bak buradan mesela MacBook klavyesi gibi de yapabiliyorsunuz bu tuşlardan. Ama biz normal delikanlı Windows klavyesi yapalım. C T R'de yaptık. Bir tane Shift koyalım. Buraları böyle şey gibi yapıyoruz. Normal bizim klavyeler gibi de. Şurada mesela farklı tuşlar da var. Ok tuşları dışında mesela roket tuşu falan var. Robot var orada. Caps Lock var mesela şurada bir tane. Daha ufak bir Caps Lock kullanmak isterseniz mesela bunu kullanıyorsunuz. Mesela bunu koyayım ben şimdilik de. Buradan daha şekilleri de var yani tuşların. Tabını da alalım koyalım. İşte mesela E S C'yi, buradaki E S C'yi de alabilirsiniz. Şuradan orijinal E S C de var. Orijinal E S C kullanacağım. Orijin olsun. Aynen. Harfleri normal kullanıyoruz zaten. Q, R, E, R. Yani lokum gibi tuşlar var ya, çok hoş görünüyor. Y, I, I, Buraya mesela Türkçe tuşları da alabilirsiniz ama ben çok tercih etmiyorum zaten. Başka bir tuş beğenirsiniz mesela. İnternetten tek tuş bile satılıyor. Tek tuş alır koyarsınız yani. Hiç önemli değil. Şimdi mesela şu tuşları da ne olarak seçeceğimizi de biz belirleyeceğiz. Yani bu, e, bilgisayardan tamamen konfigüre edebiliyorsunuz bunları. Harfleri bitirelim de o diğer tuşları istediğimiz gibi seçeriz. M, yani şu harflerde çok bir şey değiştiremeyiz yani sonuçta. Ama diyelim oyun oynuyor. Oyun oynuyorsunuz ya, şuradan oyun tuşlarını alıp koyabilirsiniz yani şuralara bir yere. İşte artık elim alışmış değil mi? Farkında mısınız? Klavye videoları çekmekten ya da ne bileyim bir sebepten çok iyi klavye kullanıyorum artık. Bu klavye benim göz bebeğim oldu ya şu an. Kendim yapıyorum ya böyle her şeyini. Bir de mesela istediğim her şeyini değiştiririm. Yani buraya red switch koyarım, buraya blue switch koyarım istersem yani. Bu çok güzel oldu. Şimdi mesela buradaki shift büyük ya arkadaşlar. Ben küçük shift kullanacağım. Bakın şuradan küçük shift alalım bir tane. Aynen. Tık. Şimdi mesela roketli enter kullanayım. Şurada diğer enter da var. Ama ben roketli kullanmak istiyorum diyelim. Bak roketli enter. Ama roketli enter dursun. Bu, e, bu tuşlarda çok fazla farklılığa gitmek istemiyorum. E, farklılıkları mesela burada yapacağız. Bak mesela yukarı ok tuşuna yukarıya roket. Aşağıya bir tane bowling topu. Sağa giden araba. Hop, sola giden araba. Aynen on numara oluyor. Mesela buradaki tuşlar. Şimdi Alt, F N ve C T R L mi yapacağız yoksa App mi koyacağız? Bunlar önemli. Mesela Alt. Ben F N koyacağım. Alt koyabilirsem tabii önce.
Bu alt bize büyük mü geldi ya? Başka bir alt tuşu mu kullansam? Burası daha ufak bir alt istiyor. Space'i şimdi ya bir tarafa koyacaksınız ya bir tarafa böyle. Bak bunu koyunca space'e basamıyorsun, görüyor musun? Gel lan. M'sinin de hiç çıkası yok mu benimki? Gel gel ya, seni oraya koymayacağım. Aparatı da var aslında çıkarmak için de. Gelecek ya, öyle bir şey yok. Öyle herkes istediği yere yerleşemez yani. Böyle bir dünya yok. Hı. Bu altı köyüne gönderiyorum. C T R L koyalım şuraya bir tane. C T R L de koymuyorum ya. Buraya küçük tuşlar koyalım. Hmm. Bunlar bize büyük mü? Yok, bu olmadı. Biz oraya nasıl yapalım? Ee, şu tuşlardan koyalım. Bak mantıklı. C T R L'ye bunu koy. F N'ye bu. Ya da bunlardan değil de şunlardan koyalım. Bu renk hoşuma gitmedi. C T R L'ye bunu koy. F N'ye bu. Alta da bunu koy. Aynen. Şunları da e, mesela böyle print screen alayım. Bir de ne alayım? Numlock mu koysam, yok. Delete koyalım bir tane. Bir tane print screen koyalım. Bunları ayarlayacağız ama bilgisayardan tekrar. Ee, page up falan olmasın onlar. Ne olsun biliyor musunuz bize? Şuraya bir tane. Bilmem sensiz nasıl yaşıyor. Şunu koyalım bak. Tak. Aynen. Şuraya bir tane backspace koyacağız. Backspace'i normal mi seçsek ya? Biraz buralar karar verme gerektiriyor. Bir tane de backspace.
Zın zın zın. Şuraya artık başlıyoruz. bir. Bunları F tuşu mu yapayım, bir iki üç mü yapayım arkadaşlar? F mi olsunlar? bir iki üç mü? Bak şöyle yapacağım hatta. bir iki üç yapacağım. Çok iyi bak bak bir iki üç dört yapacağım, sonra F beş koyacağım. Bak F beş, F altı, F yedi, sekize, sekize de kullanayım. F sekiz, dokuz, sıfır. E, buraya F bir iki mi yapsam? on bir on iki mi yapsam ya? Yok, buraya da bunlardan koyacağım. Dur, buraya bir tane biz backspace'in yanına sıfır yaptık. Tire ile artı yapacağız ya. Neyse, tire ile artıyı alalım ya. Bunları ben sonra belki değiştiririm ama. Ama tire ile artı da bizde yok ki yani bu. Bunları alalım. Aynen. Klavyemiz bu arkadaşlar. Klavyemize buradan bir açı verirsek ne olur? Aha. Yeni klavyem hayırlı olsun arkadaşlar. Bir ışığı kapatayım. Tak. Tamamen kendi yapımım bir klavye. El emeği, göz nuru. Burada ışık modları da var. Bu klavyenin bu ışıklarının ışıklarının detaylı incelememi istiyorsanız arkadaşlar, videoyu beğenip kanalıma likelamayı unutmayın arkadaşlar. Siz, e, ben gideyim. Arkadaşlar görüşürüz. Detaylı incelemesini istiyorsanız onu da çekeriz. Ama likelayın, kanalı likelayın, videoyu falan like, abone olun. Abonmanlık çok önemli. Görüşürüz.